Ses nasıl geliyor bilmiyorum. Dışarıdayız çünkü biraz da rüzgar var. Bugün uzun bir aradan sonra size bir şey anlatacağız. Biz karavan işinde bir sınıf atladık. Yani kendi içimizde sınıf atladık. Şöyle yaptık. Karavanı karavan parkı dışında kullandık. Tabii karavan parkı nedir bilmeyenler de olabilir acemiler için. Şöyle oluyor. Özel bir alan düşünün. Orası güvenlikli bir alan. O güvenlikli alanda elektrik veriyorlar, su veriyorlar. Size bazı özellikler, tuvalet veriyorlar, işte vesaire, duş veriyorlar, zart zurt. Fakat böyle siz eğer ayrı bir yere giderseniz, cart diye dursanız ki Mami şimdi göstereyim size yan tarafta. <laughs> Bu da şu demek, yani biz kumsala en olabilecek yakınlıkta, arabanın gidebileceği en yakın yere geldik. Kumsal şurası. Şurası kumsal. Aha. Biz de onun yakınında arabanın girebileceği, karavanın girebileceği en yakın yere geldik. Burada park ettik. Yani burada elektrik yok. Elektrik bizim karavanın üstünde kendi panelleri var. Güneş enerjisi. Su yok. Suyu da kendiniz taşıyorsunuz bir yerden. Tuvaleti zaten karavanın var. Niye bunu özellikle söylüyorum? Şundan söylüyorum. İşte bu deneyimlerimizin arasında ilk defa böyle bir şey yapıyoruz. Yani ondan önce hep bir parka, bir güvenlik içine girmiştik. İlk defa böyle bir şey yapıyoruz. Bu şunu sağladı bize. Denize sıfır, cart girdik. Biraz karavanın özgürlüğünü hissetmenizi sağlıyor. Çünkü buradan çıkıp bir yandaki koyda da durabiliyorsun. Bu da değişik bir deneyim bizim için. Tabii acemiler için zor bir eşik bence. Çünkü hani ne yapılacak, ne olacak, nasıl olacak, nasıl park edeceğim, akşam bir şey gelecek mi, biri gelecek mi bilmiyorsunuz. Ama güzel bir şey. Yani ikimiz de şimdi bu şekilde karavanı kullanmanın çok daha farklı bir deneyim olduğunu hissettik. Bunu da sizle paylaşalım dedik. Daha sonra daha detaylı şeyler anlatacağım. Tabii rüzgar da var burada. Çok uzatmayacağım. Eylemlerimiz sürecek efendim. Görüşeceğiz. Beğenin.